Evet çocuklar, size bir şey aldım, sürpriz. Sizce ne bu? Ne olabilir? Tencere mi? <laughs>
Ben de biliyorum ben de topa.
Evet. Ne?
Topa.
Ha, toka mı? Böyle toka mı olur? Evet, şimdi bakalım, açayım mı? Heyecanlı mısınız? 1, 2, 3. Açtım.
Ben açacağım.
Bu ne? Biliyor musunuz? Dur, tamam, açacağız, açacağız.
Açacağım.
Bunun ne olduğunu biliyor musunuz?
Ben de biliyorum.
Bilmiyor mu? Matruşka, evet. Bakın böyle açılıyor. Açılıyor. Aç bakalım Derin. Bak içinden ne çıkacak şimdi. Hop.
Tekrar hangisinden
Aa, tekrar aynısından çıktı.
Bunun hangisi? Bunu da bakın içinden.
Dur. Dur hepsi. Aha, onun içinden de bir tane bir şey çıktı. Ay, onun içinden de bir şey çıktı. Dur bakalım içinden ne çıkacak. Ay, bir tane daha çıktı. Ay dur, şimdi onu açma. Dur açma, kapat.
Bebek.
Bakalım içinde ne var onun. Gel böyle kameranın önünde aç.
Aa bak bir bak ayak.
Evet.
Bak bir ayak. Bir.
Aç bakalım.
İki.
Aa, içinden bir şey çıkmadı. İçinde bir şey yokmuş. <laughs> Şimdi durun. Şey yapın, hepsini kapatın bakalım. Öyle bir bak gözekelim. Bakalım kaç tane varmış. Hayır, hepsini iç içe koymayın.
İki iki koyuyor.
İç içe koyma. Hepsini koymayın iç içe.
İki. İki iki koyacağım.
Hayır, iç içe koymayın.
Koyacağım bak ben iki iki koydum.
Yavrucuğum şey yapacağız. Onun videosunu çekeceğiz. Hepsi olduğuna dair bak. Heh. Heh. En büyüğünden en küçüğüne kardeş gibi duracaklar. Tamam mı? Bu nasıl oluyor ya? Yap bakayım kız. Sen de içindekileri çıkar, yap Deniz. Yan yana koyalım hepsini.
Ben de sıkacağım değil mi? Aa iki tane çıktı.
Aa, tamam. Aa, bundan da çıktı. Heh. Şimdi yan yana koyacağız. Bunu da yap.
Peki bunun içinde burada yok.
Bunun içinde yok mu? Yok. Bunun parçası nerede? Dur.
Açıyorum istedim.
Dur.
Bakalım bunun içinde var yok.
Bunun parçası yok.
Aa bak. Bak bunun içinde yoktur.
Yokmuş. Onu tak bakalım, yan yana koyalım.
Merhaba.
Merhaba.
Bunun içinde tabii yok.
Dur tamam. Yok bunun içinde, şimdi yaptık. Şöyle yan yana koyalım. Bunun parçası nerede? Şurada. Bir saniye.
Bunun parçası nereden böyle? Aa bunun parçası
Evet. Bunu da koyduk.
asansörlüdür.
Bunun parçası nerede?
Sen yantırıp da yapacaksın.
Ha?
Yantırıp da yapacaksın sen.
Küçüğü de koy.
Sen yantırıp da yapacaksın baba.
Koy şuraya. Bu parça yok. Nerede bu parça?
Ya bak bu değil.
Değil o. Neyse şöyle yapalım o zaman. Hı. Bir parçası yok. Evet bak kaç tane sayalım mı? Sayın bakalım.
1, 2, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
A. 7. Aferin, İngilizcemizde saydık. Evet çok güzelmiş. Beğendiniz mi matruşkayı?
Evet.